Burada e, işte mübarek diyor ki Semerkandi Hazretleri, bir gencin diyor, bir gencin, işte bu hadisleri okuyan, duyan bir gencin e, daha gençlik çağlarında kendisini iyi, hayırlı işlere e, ne yapması lazım? Alıştırması lazım. Çünkü alıştırmazsa yaşlılık geldiği zaman o amelleri yapmak daha zor olacak. Yani bir insan gençliğinde güzel amel yapmaya, hayırlı işler yapmaya alışmamışsa bedeni, vücudu, kalbi, ruhu yaşlılığı, yaşlılığı zamanında ağır gelecek diyor. Ama gençliğinde alışmışsa yaşlılığında kolay gelir diye söylüyor. Şöyle bir e, şey de var. E, müminin işte hani boş vakitlerini değerlendirmesi, meşguliyet gelmeden önce diyor ya, e, kış ayları için mübarekler öyle söylüyorlar. Kış ayları e, akıllı insanların ne diyelim ganimet vaktidir diyorlar. Kış ayları. Niye? E, gündüzü kısa, oruç çok rahat tutabiliyorsun. Öyle değil mi? Kaç saat yani? Çok kısa. Özellikle bizim coğrafyada mesela. E, şey, akşam vakitleri de uzun. Yani teheccüde kalkmak çok zor olmuyor. Yani yatsan da uykunu alarak bile kalkabiliyorsun. Bir insan onda yatsa, altı saat uyusa e, çok rahat kalkabilir. Ya da yedi saat bile uyusa. E, çünkü imsak ta altıyı kırk kırk beş geçeye kadar uzuyor. O anlamda kışın e, Müslümanların böyle akıllı insanların ganimet vakti olduğu söylenmiş. Evet. Hatta e, hadis olarak da naklediliyor. E, şöyle bir şey aktarıyorlar. Bu Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Onu da okuyalım. E, diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Eşşitâ'u ganimetul mu'mini. Bak, kış müminin ganimetidir. Tâle leyluhu fekâmehu. E, gecesi uzamıştır, kalkabilir. Ve kasura neharuhu fesâmehu. Gündüzü kısalmıştır, oruç tutabilir diye geçiyor. E, tabi bu lafızla geçmediğini söylüyor hadis alimleri. Eşşitâ'u rabi'ul mu'min diye geçiyor. Eşşitâ'u rabi'ul mu'min. Yani kış müminin baharıdır gibi. Amel bakımından bahar. Öyle söylemişler. Evet, hikmet sahibi birisi şöyle bir ifade kullanmış. Hani insanlar genelde boş vakitlerini değerlendiremezler. Bir de buna çok bahane bulurlar. Ya şu işim vardı, bu işim vardı, yapamazdım falan diye. İşte gençtim, çalışıyordum, yaşlıydım, şöyleydi falan. Hikmet sahibi bak birisi ne demiş? Diyor ki sen çocukken diyor çocuklarla oynuyordun. E, genç oldun ve izâ kunte şâben gafelte billehvi. E, genç oldun, bu sefer de oyun eğlenceyle geçirdin. E, ve izâ kunte şeyhan sırte daifen. Yaşlandın, zayıf düştün. E, femeta te'amelu lillahi teala. Ne zaman Allah için amel edeceksin? Çocukken etmedin, gençken etmedin, yaşlandın, zayıf düştün. E ne zaman edeceksin? Yani hayatın hangi döneminde edeceksin?